Bir zamanlar güzel bir köyde Nisan adında yedi yaşında, düz saçlı, ela gözlü ve çok zeki bir kız yaşardı. Nisan her zaman enerjik ve neşeliydi. Yanında her zaman en sevdiği dostu, İnci adında kuyruğu ve patileri siyah olan krem renkli bir kedi olurdu. İnci, Nisan'ın en yakın arkadaşıydı ve onunla maceralara atılmayı çok severdi. Bir sabah Nisan güneşin ışıklarıyla uyandı. Annesi mutfakta kahvaltı hazırlıyor, babası ise bahçede çiçeklerle ilgileniyordu. İnci pencerenin kenarına tırmanmış dışarıdaki kuşları izliyordu. "Nisan, kahvaltıya gel tatlım," diye seslendi annesi. "Hemen geliyorum anne," diye cevap verdi Nisan. Ancak aklı bahçenin diğer tarafındaki kocaman ağacın altındaki çiçeklerdeydi. Dün babası ona o çiçeklere dokunmaması gerektiğini çünkü arılar için önemli olduklarını söylemişti ama Nisan'ın içinde büyük bir merak vardı. Acaba o çiçeklerin kokusu nasıldır diye düşündü. Kahvaltısını hızlıca bitiren Nisan, İnci'yi yanına alarak bahçeye çıktı. Annesi ona, "Nisan, sakın bahçenin diğer tarafına geçme, tamam mı? Orası arılar için özel bir alan," diye hatırlattı. "Tamam anne," dedi Nisan. Ama gözleri hala o çiçeklerdeydi. İnci, Nisan'ın yanına sokulup mırıldandı. Sanki bir şeyler anlatmak ister gibi. "Hadi İnci, sadece biraz bakacağız," dedi Nisan. İnci Nisan'ın peşinden giderken kuyruğunu salladı. Nisan ve İnci yavaşça ağacın altına yaklaştılar. Çiçekler gerçekten çok güzel kokuyordu. Nisan bir çiçeği koparmak için eğildiğinde bir anda vızıldayan bir ses duydu. Kocaman bir arı onlara doğru uçuyordu. Nisan korktu ve çığlık attı. "Kaç İnci, kaç!" diye bağırdı. İnci hemen ağacın arkasına saklandı. Nisan da hızlıca eve koştu. Nisan, annesi ve babasının yanına geldiğinde nefes nefeseydi. Annesi ona sarıldı ve babası, "Nisan, iyi misin?" diye sordu. "Baba, o çiçeklere dokunmamam gerektiğini söylemiştin ama merak ettim," dedi Nisan üzgün bir şekilde. "Gerçekten çok korktum." Babası, "Bak Nisan, bu olay bize önemli bir şey öğretiyor. Anne ve babalar çocuklarının iyiliği için bazı kurallar koyar. Biz sana o çiçeklere dokunmamanı söyledik. Çünkü arılar seni sokabilirdi. Bu sadece arılar için değil, senin güvenliğin için de önemliydi," dedi. Nisan başını sallayarak, "Haklısınız. Sözünüzü dinlemediğim için üzgünüm. Bir daha dikkat edeceğim," dedi. Annesi gülümsedi ve "Önemli olan hatalarımızdan ders almak. Sen çok akıllı bir kızsın ve bir daha böyle bir şey yaşamayacağını biliyoruz," dedi. O günden sonra Nisan, anne ve babasının öğütlerine çok daha dikkat etti. İnci de onun yanında mırıldanarak destek oldu. Nisan artık hem daha dikkatli hem de daha mutlu bir çocuktu. Ve böylece Nisan ve İnci hep birlikte daha birçok macera yaşadılar. Ama Nisan her zaman anne ve babasının sözünü dinlemeyi unutmadı. Nisan'ın maceralarının devamı için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.